Kanada hakkında aklınızı başınızdan alacak 15 gerçek. Dünyanın en eşsiz ülkesi, seyahat belgeseli. Numara 1. Yanlış anlaşılmayla doğan bir ülke. Kuzey Amerika'da yer alan Kanada, neredeyse 10 milyon kilometre karelik yüzölçümüyle Rusya'dan sonra dünyanın ikinci en büyük ülkesidir. Ancak çoğunu şaşırtan gerçek şu ki, bu devasa topraklarda yalnızca 41 milyondan biraz fazla insan yaşamaktadır. Bu sayı, dünyanın en kalabalık şehri Tokyo'nun yaklaşık 37 milyonluk nüfusundan sadece biraz fazladır. Sonuç olarak, Kanada gelişmiş ülkeler arasında en seyrek nüfuslu ülke unvanını taşır. Kilometrekare başına ortalama sadece 4,16 kişi düşer. Küresel ortalama nüfus yoğunluğu, volkanlar ve okyanuslar gibi yaşanamaz alanlar da dahil edilerek yaklaşık 55 kişi kilometre civarındadır. 2025'in başları itibarıyla Kanada'nın okuryazarlık oranı %99'dur ve vatandaşlarının %57'den fazlası üniversite diplomasına sahiptir. Bu oran dünyada en yüksektir. Kanada'nın soğuk Arktik bölgesinde kış sıcaklıklarının -50 derece santigrata kadar düştüğü yerde Inuit halkı yaşar. Geleneklerinden biri, yabancıları sıklıkla şaşırtan bir uygulamadır. Misafirperverlik göstergesi olarak konuklarına eşlerinin arkadaşlığını teklif etme pratiği. Tartışmalı olsa da bu kadim bir kültürel gelenektir ve ziyaretçiler üzerinde derin bir etki bırakabilir. Dil, Kanada kimliğine bir başka büyüleyici katman ekler. Ülkenin iki resmi dili vardır. İngilizce, nüfusun yaklaşık %75'i tarafından konuşulur ve Fransızca, özellikle Montreal gibi şehirlerde yaygındır. Montreal, 5 milyondan fazla konuşuruyla Paris'ten sonra dünyanın ikinci büyük Fransızca konuşulan şehridir. Ve pek bilinmeyen bir gerçek, Kanada ismi aslında basit bir yanlış anlamadan doğmuştur. 1535'te Fransız kaşif Jacques Cartier, yerli halkın Kanata, yani köy kelimesini kullanmasını duymuştur. Bunun tüm bölgeyi ifade ettiğini zannederek Kanada adını kullanmaya başlamıştır. Zamanla küçük bir köy anlamına gelen bu kelime, dünyanın en büyük ülkelerinden birinin resmi adı olmuştur. Büyük bir ülkenin adının köy anlamına gelen bir kelimeden geldiğini düşünmek gerçekten şaşırtıcı değil mi? Böyle büyüleyici gerçekler duymak isterseniz yorumlara 1 yazabilirsiniz. Numara 2. Kanada dünyanın en güvenli ülkelerinden biri. Kanada şu anda 9. en büyük ekonomidir ve 2024'te yaklaşık 2,3 trilyon Amerikan doları nominal GSEH'ye sahiptir. Kişi başına yıllık gelir 53.800 Amerikan dolarının üzerindedir. Bu nedenle Kanada, Birleşik Krallık ve Fransa gibi uzun süredir ekonomik güçlerin önünde dünyanın en zengin ilk 20 ülkesi arasında yer alır. Kanada ekonomisinin temel direklerinden biri petrol sektörüdür.
Ülke, dünya 3. en büyük petrol rezervine sahiptir. Yaklaşık 160 litre içeren 169,7 milyar varilden fazlası bulunur. Bu sektör yıllık yaklaşık 200 milyar Amerikan doları ekonomiye katkıda bulunur ve GSH'nin yaklaşık %10'u kadardır. Önemli bir nokta, üretilen petrolün %97'si ABD'ye ihraç edilir. Bu da iki komşu ülke arasında hayati bir ekonomik bağ oluşturur. İstikrarlı ekonomisi ve yüksek yaşam standartları sayesinde Kanada, dünyadaki en güvenli yerlerden biridir. 2024 Küresel Barış Endeksi, Kanada'yı 163 ülke arasında güvenlik açısından 11. sıraya yerleştirir. Ayrıca 2025 Berkshire Hathaway Seyahat Koruma Sıralamasına göre Kanada, İzlanda ve Avustralya'dan sonra dünyada en güvenli 3. seyahat destinasyonudur. Bu güvenlik, doğal güzellikler ve kültürel zenginlikle birleşerek her yıl 27 milyondan fazla turisti Kanada'ya çeker. Numara 3. Kanada kadınları. Güzel ve bekar Kanadalı kadınlar, ülkenin çok kültürlü yapısını yansıtan dikkat çekici bir güzellik çeşitliliğine sahiptir. Kuzey Avrupa'yı andıran açık, pembe tenli ve altın sarısı saçlı kadınlarla karşılaşabileceğiniz gibi, Asya veya Afrika kökenli, sıcak kahverengi tenli ve dalgalı saçlı kadınlar da vardır. Genellikle uzun boylu ve ince yapılı olan Kanadalı kadınlar, katı güzellik normları yerine doğal, sağlıklı ve aktif görünümü benimserler. Görünümlerinin ötesinde zeka ve bağımsızlıklarıyla da takdir edilirler. 2025 yılı itibarıyla yaklaşık %62 Kanadalı kadın en az bir üniversite diplomasına sahiptir. Bu oran birçok gelişmiş ülkeden yüksektir. Ayrıca liderlik pozisyonlarında da güçlüdürler. Orta düzey yöneticilerin %42,7'si ve üst düzey pozisyonların %30'u aşkını kadınlar oluşturur. İlişkiler söz konusu olduğunda Kanadalı kadınlar kendinden emin ve doğrudandır. İlgilendikleri kişiye açıkça ilgi gösterirken saygı ve eşitliği de önemserler. Pek çok kişi onları ideal yaşam ortakları olarak görse de Kanada'da yaklaşık 8 milyon bekar kadın yaşamaktadır. İlginçtir ki bu kadınların yaklaşık %20'si yabancılarla, özellikle ABD'den erkeklerle çıkmakta veya evlenmektedir. Birçoğu Tinder, Bumble veya OkCupid gibi tanışma platformları aracılığıyla partner bulur. Bu da onların aşka modern ve açık bir yaklaşım sergilediğini gösterir. Bu zeki, kendinden emin ve güzel kadınlarla nasıl iletişim kuracağınızı merak ediyor musunuz? Yorumlara 3 yazın, size birkaç faydalı ipucu paylaşayım. Numara 4. Kadınların üstsüz gezebilmek için mücadele ettiği yer Kanada. Dünyadaki en sıra dışı yasalara sahip ülkelerden biri olarak bilinir.
Aslında garip bir düzenlemeden bahsedildiğinde büyük ihtimalle buradan gelmiştir. Örneğin ülkede kadınların üstsüz yüzmesi yasaktır. Cornwall'da 10 yaşını geçen tüm kız çocuklarının göğüslerini örten üst giymeleri zorunludur. Bu kural standart gibi görünse de, Ağustos 2015'te kadınlar sokağa çıkarak kamusal alanda üstsüz dolaşma hakkı için protesto düzenlediler. Çıplaklık müstehcen değildir yazılı pankartlar taşıdılar. Kanada, bebek yürüyüş desteklerini yasaklayan ilk ülke olarak da gündeme gelmiştir. Bu cihazların doğal motor gelişimini geciktirebileceği ve düşme riskini artırabileceği gerekçesiyle yasaklanmıştır. Yasağı ihlal eden ebeveynlere 100.000 Amerikan doları kadar ceza kesilebilir. Kanada genelinde daha pek çok garip yasa bulunur. Bank Street'te pazar günleri dondurma yemek yasaktır. Kardan adam yapacaksanız yüksekliği 76,2 santimetreden fazla olmamalı ve garip şekiller vermemelisiniz. Radyo dinliyorsanız yayın yapan istasyonlar haftada %55 oranında Kanada müziği çalmak zorundadır. Yasalardan öte, Kanada Polis Teşkilatı da oldukça sıra dışıdır. Kraliyet Kanada Atlı Polisi'nin geliştirdiği Pozitif Bilet programı kapsamında memurlar iyi davranışları, başkalarına yardım etmek, kamusal alanları temiz tutmak veya okula zamanında gelmek gibi aktif olarak arar. Ceza kesmek yerine pizza kuponları, sinema biletleri veya yerel işletmelerin sponsorluğunda küçük hediyeler dağıtırlar. Programın başladığı Richmond şehrinde gençlerin kural ihlalleri kısa sürede yaklaşık %50 azalmıştır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kanada Polis Teşkilatı'nı hem etkili hem de içten buluyor musunuz? Bu dostane yaklaşım size ilham verdiyse yorumlara 5 yazıp görüşlerinizi paylaşın. Numara 5. Sayısız Göller Ülkesi. Kanada, dünyadaki en fazla göle sahip ülke rekorunu elinde tutar. Öyle ki bilim insanları tüm gölleri tam olarak sayamamaktadır. Mevcut en iyi tahminlere göre ülkenin devasa topraklarında yaklaşık 1,5 milyon göl bulunmaktadır. Ve bu, gezegendeki tüm doğal göllerin yarısından fazlasını oluşturur. Tüm bu gölleri tek bir kara parçasında birleştirebilseydiniz, yaklaşık 890 bin kilometre karelik bir alanı kaplardı ve bu da onu dünya sıralamasında 33. yapardı. Birçok ülkeden daha büyüktür. Ama Kanada'nın etkileyici coğrafyası bununla sınırlı değil. Sayısız gölünün yanı sıra Kanada dünyanın en uzun kıyı şeridine de sahiptir. Ülke Atlantik, Pasifik ve Arktik olmak üzere üç büyük okyanusa komşudur. Batı yarımkürede başka hiçbir ülkenin sahip olmadığı benzersiz bir özellik. CIA Dünya Factbook'a göre Kanada'nın toplam kıyı uzunluğu 202.080 kilometreye ulaşmaktadır. Bu listedeki diğer dört ülkenin Endonezya, Norveç, Rusya ve Filipinler kıyı uzunluklarının toplamından daha fazladır.
Numara 6. ABD ile her zaman dost olmayan bir ilişki. Kanada ile Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en uzun savunmasız sınırını paylaşır ve bu sınır tam 8891 kilometre uzunluğundadır. Bu barışçıl sınır boyunca benzersiz bir yer ise Haskell Özgür Kütüphanesi ve Opera binasıdır. Buradan ABD'de bir kitap ödünç alabilir ve Kanada'da iade edebilirsiniz. Ancak bu dostane ilişki her zaman böyle uyumlu değildi. Pek çok kişi ABD'nin Kanada'yı işgal etmeye birkaç kez teşebbüs ettiğini bilmez. En şiddetli çatışma ise 1812 yılında yaşanmıştır. O dönemde ABD, İngiliz güçlerinin Napolyon'la mücadele için Avrupa'da meşgul olduğunu varsayarak Kanada'yı o zamanki İngiliz İmparatorluğu'nun bir parçası olan savunmasız gördü. Amerikalı liderler Kanadalıların onları kurtarıcı olarak karşılayacağını beklerken sonuç çok farklı oldu. İngiliz askerleri Kanadalı yerel halkın da katılımıyla güçlü bir karşı saldırı başlattı. Şaşırtıcı bir şekilde sınırı aşarak ABD topraklarına girdiler ve 1814 yılında Beyaz Saray'ı ateşe verdiler. Bugün bile bu olay Kuzey Amerika tarihindeki tek yabancı ordunun Beyaz Saray'ı yaktığı an olarak kalmaktadır. Az bilinen ama oldukça etkili bir tarihi an. Numara 7. Kanada'da mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerler. Banff, Kanada'nın en eski ulusal parkı ve UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alır. Olağanüstü doğal güzelliğiyle bilinir. Bölge, turkuaz gölleri, geniş çam ormanları ve görkemli kar kaplı zirveleriyle büyüler. Ziyaretçiler, Temmuz'dan Eylül'e kadar yürüyüş ve göl maceraları için ya da Aralık'tan Mart'a kadar kayak için Banff'ı keşfedebilirler. Moraine Gölü, Louise Gölü'nde kano ve Banff gondolası ile Sülfür Dağı'na çıkarak muhteşem manzaraları kaçırmayın. Seyahatinizi daha esnek planlamak için yalnızca 130 kilometre uzaklıktaki Calgary'den araç kiralamak iyi bir fikirdir. Britanya Kolumbiyası ve Alberta boyunca uzanan Kanada Kayalık Dağları başka bir kaçırılmaması gereken destinasyondur. Bu dağlar sadece görsel olarak nefes kesmekle kalmaz, aynı zamanda dünyadaki en zorlu tırmanış rotalarından bazılarına ev sahipliği yapar. Dağcılar için mükemmel bir yaz kaçamağı, kayakçılar içinse kış cennetidir. Kayalık dağların geniş bölümünü oluşturan Kanada Kayalık Dağları içinde en yüksek zirve olan Mount Robson 3954 metre yüksekliğindedir. Bu dağ sırası 180 bin kilometrekarelik alanı kaplar ve milyonlarca kayalık zirve, buzullar, göller, kanyonlar, şelaleler ve mağaralar içerir. Banff, Jasper, Yoho ve Kootenay Ulusal Parkları birlikte Kanada Kayalık Dağları'nı oluşturur ve UNESCO Dünya Mirası olarak tanınır. Son olarak, Niagara Şelaleleri kesinlikle görülmesi gereken bir cazibedir. Özellikle balayı çiftleri ve macera arayanlar için. Burada unutulmaz bir deneyim Maid of the Mist adlı, duvarları ve koltukları olmayan çift katlı açık hava teknesine binmektir.
Yolcular binmeden önce yağmurluk giymek zorundadır. Tekne şelalelerin kalbine yaklaştıkça su buğu oluşturur ve şiddetle sallanır. Yolcular dengede kalmak için korkuluklara sıkıca tutunmak zorundadır. Ne kadar yaklaşılırsa şelalelerin çarpan suyu bir yağmur fırtınası gibi sertleşir. Bu vahşi, ıslak ve elektriklendirici bir yolculuktur. Unutamayacağınız bir deneyim. Peki sizin Kanada'da en çok gitmek istediğiniz yer neresi? Yorumlarda bize yazın. Numara 8. Kanada ve Garip Savaşları. Ülkeler arası savaşı düşündüğümüzde genellikle yüksek teknoloji silahlar, askeri güç ve toprak savaşları aklımıza gelir. Ancak Kanada'da bazı savaşlar sıradanın çok ötesindedir. Örneğin ana silahın tabanca değil, içki şişeleri olduğu bir savaş. Dünya kaynak zengini bölgeler için mücadele ederken iki barışçıl ülke Kanada ve Danimarka yıllarca süren bir anlaşmazlığa düştü. Bu anlaşmazlık sadece 1,3 kilometre kare büyüklüğündeki Hans Adası'ndan kaynaklandı. Ada insan yaşamı ve değerli kaynaklar içermiyor ve nadiren ilgi çekiyor. Hikaye 1984 yılında bir Danimarkalı yetkilinin Hans Adası'na bayrak dikip egemenlik iddiasını simgelemek için bir şişe içki bırakmasıyla başladı. Kısa süre sonra Kanada askerleri adaya gidip Danimarka bayrağını kendi bayraklarıyla değiştirdi ve farklı bir içki şişesi bıraktı. Böylece her iki ülke sırayla bayrak ve içki şişesi değiştirerek yıllarca süren dostane ve sembolik bir ritüele dönüştürdü. Bazıları bunun ada ile alakalı olmadığını, en çok boş içki şişesi toplayanın kazandığını esprili bir şekilde söyledi. Ama eğer bu tuhaf geldiyse Kanada ile Fransa arasında Kuzey Amerika'da daha büyük çatışmalara yol açan Kunduz Savaşlarını düşünün. 17. yüzyılda kunduz postları Avrupa'da keçe şapka yapımında çok değerliydi ve yumuşak altın modası yarattı. Bu talep, İngiliz, Fransız ve Hollandalı gibi küresel güçler ile Iroquois ve Huron gibi yerli gruplar arasında sert bir rekabete yol açtı. Bu rekabet, ticaret kamplarının yakılması, depoların basılması ve saldırılarla sonuçlanan şiddetli çatışmalara dönüştü. Tek bir hayvanın düz kuyruklu kürkleri için. Numara 9. Kanada'nın kendi Hulk'ı. Dünyanın en sevilen sporlarından biri olan basketbolun kökenlerinin Kanada'da olduğunu pek az kişi bilir. 1891'de Massachusetts'te ders veren Kanadalı Doktor James Naismith, öğrencilerin kış aylarında aktif kalması için bu oyunu icat etti. İlk versiyonunda futbol topu duvara çivilenmiş bir şeftali sepetine atılıyordu. Basit bir spor salonu aktivitesi olarak başlayan bu oyun, kısa zamanda her kıtada oynanan milyar dolarlık küresel bir spor haline geldi. Basketbolun Kanada kökenlerine rağmen ülkede bugün en popüler spor buz hokeyidir.
IIHF tarafından düzenlenen Buz Hokeyi Dünya Şampiyonası'nda Kanada, yüzyılı aşkın tarihte kazandığı 50 madalya ve 26 şampiyonlukla en çok madalyaya sahip ülke konumundadır. Spor demişken Kanada gerçek bir Hulk'a da ev sahipliği yaptı. 1968'de doğan merhum Kanadalı vücut geliştirici Greg Kovacs, Uluslararası Vücut Geliştirme Federasyonu IFBB tarafından onaylanan yarışmalarda yer alan en büyük rakip oldu. Çoğu IFBB yarışmacısı yaklaşık 158 kilogramda sınırlıyken, Kovacs zirvesinde 190 kilogramı aşmıştı. Yarışabilmek için Kovacs yoğun antrenman yapmanın yanı sıra kategori sınırlarını tutturmak için önemli kilo kesmek zorundaydı. Zirvesindeyken kayıtlardaki en büyük kas kütlesine sahip vücut geliştirici olarak kabul ediliyordu. Boyutunu anlamak için saatte 137 kilometrelik şutları ve 61 santimetrelik uyluk çevresiyle ünlü futbol efsanesi Roberto Carlos'u düşünün. Ancak onun kollarının çevresi, Kovacs'ın kocaman kol çevresinden 2,5 santimetre daha küçüktü. Devasa fiziğine rağmen Kovacs çok fazla unvan kazanamadı. En dikkat çekici zaferi 1996'da Kanada Ulusal Vücut Geliştirme Şampiyonası'nı kazanmasıydı. Bu genellikle en güçlü ancak en az ödüllü sporcu olarak görülen Kovacs için nadir bir unvandı. Numara 10. Akçaağaç Yaprakları Krallığı Kanada, simgesi haline gelmiş akçaağaç yapraklarıyla dünya çapında tanınır. Ancak aynı zamanda dünyanın en büyük akçaağaç şurubu ihracatçısıdır. Küresel akçaağaç şurubu üretiminin inanılmaz %75'i Kanadalıdır ve sadece Quebec eyaleti tek başına %72 paya sahiptir. 2022 yılında Kanada akçaağaç şurubu ihracatından 616 milyon Amerikan doları kazandı. Bunun %62 oranındaki kısmını Amerika Birleşik Devletleri satın aldı. Bu tatlı ürün o kadar değerlidir ki adeta altın gibi hedef alınmıştır. 2012 yılında tarihin en büyük tarımsal hırsızlığı olarak kabul edilen olayda 2700 tondan fazla şurup çalındı. Şurup dışında Kanada 21. yüzyılın en stratejik kaynaklarından biri olan sezyumu da sessizce kontrol ediyor. Bu ultra nadir metal, atom saatleri, GPS, savunma sistemleri ve modern tıpta kritik öneme sahiptir. Manitoba'daki Tanco madeni, dünyadaki bilinen sezyum rezervlerinin yaklaşık 3'te 2'sini barındırır. Ancak 2019 yılında madenin mülkiyeti Çinli bir şirkete geçti ve bu durum bu hayati kaynağın yabancı kontrolü konusunda ulusal kaygıları tetikledi. Buna karşılık olarak Kanada hükümeti hızlı hareket etti. 2022 yılına kadar stratejik minerallerle ilişkili sektörlerde yabancı yatırımı sınırlandıran daha sıkı yasalar çıkararak ulusal çıkarları ve gelecekteki teknolojik bağımsızlığı korumayı hedefledi.
Numara 11. Uzaylıları karşılayan tek ülke. Kanada, dünyada resmi bir UFO iniş alanına sahip tek ülkedir. 1967 yılında Kanada Konfederasyonu'nun 100. yılı anısına Alberta'daki küçük St. Paul kasabası dünyayı şaşırttı. Bir heykel ya da meydan yaparak değil, uzaylıların inişi için özel bir iniş alanı inşa ederek. 118 ton ağırlığında olan bu iniş alanı sağlam beton sütunlar üzerine kuruldu ve her Kanada eyaletinden toplanan taşlarla süslendi. İlginçtir ki Milli Savunma Bakanı açılış törenine katıldı. Bu da fikrin ne kadar ciddiye alındığını gösteriyordu. 1990 yılına gelindiğinde uzaylı iniş noktası olduğu söylentisi taşıyan yerlerin fotoğraflarının sergilendiği küçük bir UFO müzesi de eklendi. Bu sıra dışı yapı, uzay ve uzaylı efsaneleriyle ilgilenen ziyaretçilerin favorisi haline geldi. Ancak Kanada'nın sunabileceği tek garip olgu bu değil. Çeşit çeşit kilo verme yöntemlerini denediniz ama sonuç alamadınız mı? Aşırı diyetler yerine Kanada'daki Hudson Körfezi'ne uçmaya ne dersiniz? İnanması zor olsa da hiç çaba göstermeden anında %0,004 oranında daha hafif olursunuz. Bu kulağa saçma gelebilir ama bilimsel olarak destekleniyor. Eğer 75 kilogram ağırlığındaysanız Hudson Körfezi'nde yaklaşık 3 gram daha hafif olursunuz. Bu garip yerçekimi anomalisi 10.000 yıldan fazla önce Kuzey Amerika'yı kaplayan dev buzulların toprağa bastırdıktan sonra yavaşça eski haline dönmesinden kaynaklanıyor. Peki birkaç gram vermek için bu sıra dışı yöntemi nasıl buldunuz? Yerçekiminin gizemli numarasını deneyimlemek istiyorsanız yorumlarda 11 yazmayı unutmayın. Numara 12, Kanada'da bulunan Amerikan kasabası. Amerikan vatandaşı olmasına rağmen tamamen Kanada ile çevrili ilginç bir yer var. Hoş geldiniz Point Roberts'a. Yaklaşık 1200 nüfuslu bu küçük yerleşim yeri resmi olarak Washington eyaletine bağlıdır ama ABD ana karasından tamamen kopuktur. Nedeni ise ABD-Kanada sınırının 49. paralel boyunca Tsawwassen Yarımadası'nı kesmesidir. O çizginin güneyindeki arazi, yasalar gereği Amerika Birleşik Devletleri'ne aittir. Sonuç olarak Point Roberts'a ABD'den karayoluyla ulaşmak için iki kez Kanada'ya geçmek gerekir. Bir kere girişte, bir kere çıkışta. Burada günlük yaşam lojistik bir mücadeledir. Örneğin en yakın lise Washington'da bulunan Blaine şehrindedir ama 40 kilometreden fazla uzaktadır. Öğrenciler her gün derslere gidebilmek için 4 sınır kontrol noktasından geçmek zorundadır. Alışveriş yapmak, doktora gitmek veya sinemaya gitmek gibi basit işler bile Kanada'ya giriş ve çıkış yapmayı gerektirir. Covid-19 pandemisi sırasında işler dramatik bir hal aldı. Sınırlar kapandığında ve yollar kapatıldığında Point Roberts neredeyse dünyadan tamamen izole oldu. Karayolu erişimi engellendiği için topluluk yiyecek, ilaç ve temel ihtiyaçlarını küçük uçaklar ve feribotlarla karşılamak zorunda kaldı.
Coğrafyanın ilginç bir sonucu olan bu durum, bir anda günlük yaşam için ciddi bir mücadeleye dönüştü. Numara 13. Kanada'nın ünlü yemekleri. Kanada'nın renkli mutfak sahnesinde poutine'den daha ikonik bir yemek yoktur. Basit görünmesine rağmen, kıtır patates kızartması, taze peynir lorları ve yoğun sos, ulusal bir hazine haline gelmiştir. İlk olarak Quebec'te yaratılan poutine, hızla Kanada genelinde yayılmış ve artık dünya çapında bulunabilir. Klasik tarif zaten doyurucuyken üzerine pastırma ya da dilimlenmiş domuz eti eklemek daha da zenginleştirir. Lezzetli, doyurucu ve uygun fiyatlı olan poutine, hem yerliler hem de uluslararası ziyaretçiler için tercih edilen bir öğündür. Montreal de kendi mutfak şaheseriyle övünür. Füme et. Bu lezzetli yemek, tuzlanan, günlerce baharatlanan, ardından tütsülenip buharda pişirilerek tadı ve yumuşaklığı korunan dana brisketinden yapılır. Genellikle çavdar ekmeği üzerinde, sarı hardalla servis edilir ve Kanada sokak yemeği kültüründe poutine'in yakın arkadaşı olarak kabul edilir. Bu yemeği tatmak için mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden biri, füme eti ulusal üne taşıyan Montreal'deki efsanevi Schwartz Deli'dir. Tatlı olarak ise Kanada'nın sevilen hamur işi olan butter tart'ı kaçırmayın. Kıtır kabuğu ve tereyağı ile şekerden oluşan yumuşak dolgusu tam kararında bir tatlılık sunar. Üzüm, ceviz veya karamel eklenen çeşitleri bulunur. Ancak nasıl hazırlanırsa hazırlansın, butter tart ülke genelinde nostaljik bir favori olarak kalır. Eğer Nova Scotia'da yolunuz düşerse, Hodgepodge adlı çorbayı mutlaka deneyin. Bezelye, yeşil fasulye, havuç ve patates gibi taze sebzelerle yapılan, tereyağı, tuz ve karabiberle kremamsı bir et suyunda pişirilen rahatlatıcı bir çorbadır. Bu sade, rustik yemek genellikle konserve dana etiyle servis edilir ve birçok Kanadalı için çocukluk anılarını canlandırır. Siz en çok hangi Kanada yemeğini denemek isterdiniz? Yorumlara yazın, listenizin başında ne var öğrenelim. Numara 14. Kanada'nın büyüleyici festivalleri. Kanada sayısız çok kültürlü festivale ev sahipliği yapar ve en canlılarından biri Kanada Miras Festivali'dir. Her Ağustos William Hawrelak Park'ta düzenlenen bu 3 günlük kutlama 80'den fazla kültürü bir araya getirir. İmza yemekler, halk sanatları ve uzun süredir yerleşik göçmen topluluklarının geleneksel dansları sergilenir. Bu renkli gösteriler yalnızca canlı bir atmosfer yaratmakla kalmaz, ziyaretçilerin modern Kanada'yı şekillendiren çeşitli kültürel kimliklerle bağ kurmasına da yardımcı olur. Kovboy kültürüne ve vahşi batıya ilginiz varsa, Calgary Stampede mutlaka görülmesi gereken bir etkinliktir.
Alberta'nın Calgary kentinde her Temmuz düzenlenen festival 10 gün sürer ve dünyanın en büyük açık hava festivallerinden biridir. 1886'da başlayan etkinlik, 1923'te ulusal tanınırlık kazanmıştır. Adrenalin dolu at yarışlarının yanı sıra Stampede müzik etkinlikleri, panayırlar ve tarım gösterileri sunar. En ikonik özelliği ise Büyük Geçit Törenidir. Öyle büyük bir gösteridir ki pek çok Dünya Kupası açılış töreniyle yarışır. Kış geldiğinde ve Niagara şelaleleri kısmen karla kaplandığında, Niagara Işık Festivali bölgeyi büyülü bir manzaraya dönüştürür. 19. yüzyılda Galler Prensi onuruna ilk kez düzenlenen bu kutlama, Kanada'nın önde gelen ışık festivallerinden biri haline gelmiştir. Her yıl Niagara Caddesi boyunca 30 santimetreye kadar çapta ışık ampulleri dizilir ve şelalenin yanında parıldayan bir ışık şeridi oluşturur. Kalabalıklar kaldırımlarda toplanarak büyüleyici havai fişek gösterilerini, parıldayan sisi ve sürekli değişen ışık düzenlemelerini izler. Her yıl kendini yenileyen muhteşem bir görsel şölen. Numara 15. Kanada'daki yaşam maliyeti. Kanada'ya varır varmaz dikkatini çekebilecek ilk şeylerden biri, bu geniş ve çok kültürlü ülkedeki yaşam maliyetidir. Harcamalarınız konuma göre büyük ölçüde değişebilir. Toronto veya Vancouver gibi dinamik şehirlerde tek odalı bir dairenin kirası genellikle aylık 1400 ile 2200 Amerikan doları arasında değişir. Buna karşın Halifax, Winnipeg veya Quebec gibi daha küçük şehirler ya da banliyöler daha bütçe dostu seçenekler sunar. Kira aylık 700 ile 1200 Amerikan doları arasında değişir. Daha otantik bir yerel deneyim için evde yemek yapmayı düşünebilirsiniz. Aylık market faturaları genellikle 300 ile 450 Amerikan doları arasında olur. Ancak Kanada'nın zengin mutfak kültürünü keşfetmek isteyen bir yemek tutkunuysanız, sıradan restoranlarda yemekler yaklaşık 10 ile 20 Amerikan doları tutar. Böylesine kültürel çeşitliliğe sahip bir ülkede sunulan dünya lezzetleri için oldukça makul bir fiyat. Kanada'nın ulaşım sistemi de oldukça başarılıdır. Etkili toplu taşıma sistemleri sayesinde sınırsız otobüs veya metro kartı aylık 70 ile 110 Amerikan doları arasında değişir. Sağlıklı yaşamı benimseyenler için spor salonu üyelikleri oldukça erişilebilirdir. Aylık 30 ile 70 Amerikan doları arasında değişir. Çoğu spor salonu iyi donanımlıdır ve yoga, spinning veya boks gibi grup dersleri sunar. Böylece egzersizler eğlenceli hale gelir. Genel olarak Kanada'daki aylık yaşam maliyetleri nerede yaşadığınıza ve harcama alışkanlıklarınıza bağlı olarak 1300 ile 2800 Amerikan doları arasında değişebilir. Sunulan hizmetlerin kalitesi, kişisel güvenlik ve Kanadalı toplulukların sıcaklığı düşünüldüğünde pek çok kişi bunu değerli bir yatırım olarak görür. Ve böylece Kanada hakkında 15 akıl almaz gerçeği keşfetme yolculuğumuz sona erdi.
Umarız dünyanın en benzersiz ülkelerinden biri hakkında yeni bakış açıları kazanmışsınızdır. Unutmayın, bu bilgiler sadece referans amaçlıdır. Önemli kararlar almadan önce kendi araştırmanızı yapmayı ihmal etmeyin. Umarım bugünkü videoyu beğenmişsindir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve heyecan verici yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Desteğin daha iyi içerikler üretmemize yardımcı oluyor. Ekranda görünen bir sonraki videoyu mutlaka izle, eminim ki çok hoşuna gidecek. Gelecekte keşfetmemizi istediğin ülkeyi yorumlara yazmayı unutma. İzlediğin için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.